Kim adamlara yarımdır, çeyrektir diye at takman. Onlar da yüreği bilseniz kaçarcak delik ararsınız. Seni tanıyalım.
Tamam mı? Evet, ben Milas Yörük Türkmen Derneği Yörüklerinden, Milas Yörük Obalarından,
Şapka şöyle kangırt bakalım bir ha.
Milas Yörüklerinden, Sazkavak Sülalesi'nden Kiriş Mehmet'in torunu Hacı Mevlüt Kiriş'in oğlu Mustafa Kiriş.
O kadar.
O kadar.
Şiir mi diyeceksin, türkü mü diyeceksin, bir şey de.
Bir şiir okuyor Arda Türk'ü. Yaprağı sararıp bükülüşünden, sonbaharın gelişini bilen, geçinin kuyruğunu yukarı dikişinden, yağmurun yağışını, kışın gelişini bilen işte yörük budur. Turnaların geçişinden, ilkbaharın gelişini, kukluğun ötüşünden yaylalara göçüşü bilen işte yörük budur. Yörük yaylaya çıkınca, çam ağacı dibine kara çadırı kurunca, acı yavan, kuru soğan, yanında bir tas tuluk ayranla karnını doyurunca, yediği ekmek çıkını çamın dalına asınca, yazın geldiğini bilen işte yörük budur. Geçilerin sırt aşağı inişinden, kaval sesinin yanık yanık çalışından zevklenen işte yörük budur. Kara çadır kurulur, üç direk, üç ardır çanaktan. Kalbimizde iman, dilimiz asla sapmaz doğrudan. Selam olsun tüm yörüklerimize, yörüyüm diyenlere. Selam olsun güzel Türkiye'mize, selam olsun ne mutlu Türk'üm diyene.
O kadar.
O kadar.
Ha. Bir de Türk asır gari üstüne.
Hasıl alalım. <laughs>
Dendi gari. Yörükle güzel şarkı söyle.
Yayla yollarından yürüyüp gelin, oy gelin, oy gelin, oy gelin. Şalvarını sürüyüp gelin, gelin, oy gelin, oy gelin. Bu tarla uzun tarla, parla sevdiğim parla. Yakına gelemezsen uzaktan mendil salla. Ben varman oralıya, o da buralıya. Allah nasip eylesin davullu zurnalıya. Ünledim satı diye, suyumu getir diye. Ünledim yeter diye, çayımı getir diye. Ünledim Fatma diye, kaşları çatma diye.